Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından Türkiye'de yüzyılın projesi olarak adlandırılan 500 bin toplu konut kuralların çekimleri il il çekilmeye başlandı. Erzincan'da da geçtiğimiz günlerde bu kura gerçekleştirildi. Şimdi kurada isimleri çıkmayan hak sahipleri yatırmış oldukları 5000 TL başvuru ücretlerini nasıl almalı? Şu anda Halk Bankası önündeyiz. Erzincan'da 9 tane Halk Bankası ATM'si bulunuyor. Gişelerden çekilmediğini söylediler. Peki ATM'lerde nasıl çekilecek? Onu sizlere izah edelim. Kurada isimleri çıkmayan vatandaşlar yatırmış oldukları başvuru ücretini nasıl çekecekler? Şu anda ATM'nin önündeyiz. Erzincan'da bu ATM'lerden 9 adet bulunmaktadır. Sadece ATM'lerden çekim yapılabiliyor. Şöyle yanaşalım. Şimdi ATM'lerde geldiğimiz zaman kartsız giriş olarak butona basıyoruz. Burada efendim TOKİ Başvuru İdaresi butonu çıkıyor. Buradan giriş yaparak kimlik numaranızı giriyorsunuz ve sizin cebinize hak sahibi, yani başvuru yapan kişinin cebine bir kod geliyor. Bu kodla ATM'ye girerek eşleştirme yapıyorsunuz ve tekrar onaya basarak yatırmış olduğunuz başvuru ücretini geri almış oluyorsunuz. Erzincan'da 9 adet ATM olduğunu söyledik. İçeriden, gişelerden bu parayı çekemiyorsunuz. Sadece ATM'den giriş yapabiliyorsunuz ve Halk Bankası müşterisiyseniz eğer bunu cep telefonlarınızdan kendi hesabınıza yönlendirebilirsiniz.